Merhaba arkadaşlar, ben Şakacı Penguen. Bugün yine kahkahalarla dolu buz gibi fıkralar anlatmaya geldim. Hazırsanız başlıyoruz. Bir gün küçük bir çocuk ninesine sormuş. Nine, senin gözlüklerin her şeyi büyütüyormuş, doğru mu? Ninesi gülümseyerek cevap vermiş. Evet yavrum, neden sordun? Çocuk yalvaran gözlerle bakmış. Ne olursun nineciğim, tabağıma tatlı koyarken gözlüğünü çıkar olur mu? Vay! Küçük uyanık tatlıyı büyütme derdinde. Ama tatlının büyüğü değil, tadı önemli. Temel, yeni aldığı daktiloyu bozuk diye dükkana geri götürmüş. Satıcı şaşırmış. Ama neresi bozuk? Dün aldığında sağlamdı. Temel kağıdı uzatıp göstermiş. İki tane A yok, saat yazamıyorum. Bu Temel'in de mantığı başka bir seviyede. Lise çağındaki bir çocuk okula kayıt olmak için müdürün yanına gitmiş. Müdür sormuş. Oğlum, adın ne? Çocuk cevap vermiş. Meme Mehmet Yaya Yakut. Müdür şaşırmış. Oğlum, kekeme misin sen? Çocuk gülümseyerek cevap vermiş. Hayır hocam, babam kekemeydi. Oo, beklenmedik bir cevap. Bugünkü fıkralar burada bitiyor ama merak etmeyin. Bir sonraki bölümde yine bol bol güleceğiz. Şakacı Penguen'den sevgiler. Unutmayın, gülmek en güzel şeydir. Hoşça kalın.